Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şeref Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. LGS'ye kısa bir zaman kaldı. Bu zaman zarfı içerisinde size kısa kısa videolarla konular hakkında özet bilgiler, hap bilgiler vermeye çalışacağız. Bunları değerlendirdiğiniz zaman gerçekten farkı fark edeceksiniz. Geçtiğimiz derste EBOB, EKOK'tan bahsettik. Bugün üslü sayılardan bahsedeceğiz ve hızlı bir şekilde köklü sayılar ve akabindeki diğer konuları işleyeceğiz. Evet, hedefi yüksek olan öğrenciler için son zamanlar gerçekten çok çok verimli bir şekilde değerlendirildiğinde fark atacağımız zamanlar olacak. Hiçbir şey imkansız değil. Son 20 günde çok şey olabilir. 15-16 netlere çıktıysan emin ol 18-19'lar belki 20 yapabilirsin. 11-12'lerdeysen bu 15'lere çıkabilir. Son rötuşlar, son deparlar inanın farkı fark ettirecektir. Sizlere bu konuda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Sizlerden ricam, lütfen yapacağımız şeylerin başında bir, kendinize güveneceksiniz. İki, asla karamsarlığa kapılmayacaksınız. Ve okuduğunuz sorularda önemli kelimelerin altını çizerek, dönüşümlere dikkat ederek, birimlere dikkat ederek ve olabildiğince sakin bir şekilde soruları çözmeye çalışacaksınız. Arkadaşlar, bu sınavın neticesinde güzel sonuçlar gelecek belki, belki gelmeyecek ama önemli olan sizsiniz. Siz burada elinizden geleni yapmak şartıyla sonuç ne olursa olsun emin olun mutlu olacaksınız. Şunu da söyleyelim. Çok çalışıp çok güzel notlar aldığınızda oluşabilecek mutluluğun ne kadar büyük olduğunu düşünün. Siz mutlu olacaksınız, aileniz mutlu olacak, çevreniz mutlu olacak ve bunun mutluluğu sizi daha da bir motive edecek. İleriki yaşamınıza, ileriki hayatınıza çok büyük katkıları olacak. O yüzden tekrar söylüyorum, son günler azaldı. Biliyorum çok heyecanlısınız, çok streslisiniz. Ama bunlar doğal şeyler, hepimiz yaşıyoruz. İnanın biz şu anda video çekerken bile heyecanlanıyoruz ki yıllardır matematik anlatıyoruz. Yıllardır öğrencilerimizle beraberiz. Ama bu heyecanımızı hiç kaybetmedik. Her sınıfa girişimizde inanın biz de heyecanlanıyoruz. Her farklı öğrenciyle muhatap olduğumuzda emin olun biz de stres yaşıyoruz, heyecan yaşıyoruz. Bu çok doğal bir şey. Bu çok normal bir şey. Sizlerin de heyecanlı, stresli olmanız kadar doğal inanın bir şey yok. Her sınava girdiğinizde sınav öncesindeki heyecan inanın sınav başladıktan sonra yerini başka duygulara bırakıyor ve o stresi, o heyecanı ne yapıyorsunuz? Unutuyorsunuz.
Belki bir soru, belki iki soru. Arkadaşlar, tek yapmanızı istediğimiz şey şu. Sadece kendinize güvenin. Her şeyi başaracak olan sizsiniz. Son 20 gün, bu zaman çok kısa gibi gözüküyor bazıları için ama inanın kısa değil. Rütuşların, son dokunuşların yapıldığı bir dönem. Bu dönemi en verimli şekliyle geçirmenizi diliyorum. Biz de sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Evet sevgili arkadaşlar. Üslü sayılarla ilgili ilk sorumuza başlayacağız. Buradaki sorumuzda bakın ne diyor? Aralarında 50 metre mesafe bulunan Vildan ve Emin birer metrelik sabit adımlarla birbirine doğru yürüyorlar. Vildan 2'nin tam sayı kuvveti, Emin ise 3'ün tam sayı kuvveti kadar metre cinsinden yol alıyor. Emin 3'ün tam sayı kuvvetlerinden 4 tane doğal sayı çarpanı olan sayı kadar adım attığına göre son durumda Vildan ile Emin arasındaki mesafe en az kaç metre olur? Şimdi arkadaşlar, tam sayının kuvveti dediğinde lütfen dikkat edin. Kuvvet katla karıştırılıyor bazen. Kuvvet dediği zaman ne yapacağız? Üzerine yazacağız. 3'ün tam sayı kuvvetini. Bir yazalım şöyle 3'ün tam sayı kuvvetlerini. Mesela 3'ün 0. kuvveti kaç olur arkadaşlar? 1. Unutmayın, bütün sayıların 0. kuvveti 0 üzeri 0 hariç 1. 3'ün 1. kuvveti bu da kaç? 3. 3'ün ikinci kuvveti 9. Şimdi arkadaşlar 4 tane ne diyordu? Doğal sayı çarpanı olacak. 9'un kaç tane var? Hemen bir bakalım. 1 9 var. 3 var. O kadar. Burada şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Eğer bir sayının tek sayıda pozitif böleni varsa bu sayı bilin ki tam kare sayıdır. Bakın, bir sayının tek sayıda, yani 3 tane, 5 tane, 7 tane, 9 tane pozitif böleni varsa bu sayı tam sayıdır. Özel olarak şunu da söyleyeyim. Eğer bir sayının 3 tane pozitif böleni varsa, 3 tane pozitif böleni, bakın bu sorularda geliyor. Özellikle hani asansör katlarında geliyor, otellerin oda numaralarında geliyor. 3 tane diyorsa arkadaşlar bu sayımız tam kare sayıdır ve tam karenin kökü de asaldır. Yani asal sayının karesi olan bir sayı demektir eğer 3 tane pozitif böleni varsa. Dolayısıyla bakın buradaki 9 nasıl bir sayı? Tam kare ve 3'ün karesi. Dolayısıyla 3 tane olduğu için bir karekökü asal olan bir tam kare sayı. Gelelim hemen şuradan 3 üzeri 3'e bakalım. 3 üzeri 3 kaç yapıyor arkadaşlar? 27. 27'nin çarpanlarına bakalım. Kaç tane? 1, 27, 3, 9. Başka var mı? Yok. Ha, demek ki aradığımız sayı 27. Emin demek ki 27 adım yürüyor bu tarafa doğru.
27 adım, daha doğrusu 27 metre yürüdü. Sonra Vildan da aynı şekilde karşılık verecek. Ama Vildan nasıl? 2'nin tam sayı kuvvetleri kadar yürüyor. 2'nin tam sayı kuvvetlerinden 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. Bakın 2 oldu, 4 oldu, 8 oldu. 2 üzeri 4, 16 oldu. 2 üzeri 5, 32 oldu. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. 2 üzeri 5 yürüdüğü zaman 32 metre ne yapıyor? Yürümüş oluyor değil mi? Şimdi 32 metre yürüdüğü zaman buradaki aradaki mesafe nasıl? Mesela 2 üzeri 6, 16 yürüse burası kaç olur? Hani 16 geldiğini düşünelim. 16, 27 yürüdü. Kaç oldu toplam yürünen mesafe? 27, 16 daha kaç yapar? 37, 43. Aralarında kaç metre var? 7 metre var hala. Sonra Vildan Emine arasındaki mesafe en az kaç metre? Şimdi 7 metreyi bulduk. Bir de şöyle deneyelim arkadaşlar. Bu 32 gelse. 32 geldi bakın. 27 buraya doğru geldik. 32 buraya doğru gittik. 32 kalemimizde çok güzel yazmıyor. 32, 27 ne oldu? Topladığımız zaman 59. 9 metrelik bir fark var gene arkadaşlar. Arada buldu. Demek ki cevabımız ne olacak? 7 olacak. Evet. Şimdi hemen bir diğer sorumuza bakalım. Mahir elindeki kitabı incelediğinde kitabın sayfa numaralarının içerisine 12 tane tam kare sayı olduğunu ve kitabın orta sayfasını açtığında sayfadaki sayfanın numarasının da tam kare bir sayı olduğunu görüyor. Buna göre Mahir'in incelediği kitap kaç sayfadır? Şimdi arkadaşlar 12 tane tam kare sayı olduğuna göre bizim tam kare sayılarımızı düşünürsek 1'in karesi, 2'nin karesi, nokta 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 12'nin karesine kadar gitmiş. Demek ki 12 tane tam kare sayımız var. O halde bizim bu kitabımızın sayfa numarası ne olacak? Bir kere 12'den büyük ve eşit, 13'ten de küçük olacak. Yani 12'nin karesiyle 13'ün karesi arasında bir şey olacak. Pekala. Şimdi bu kitabın yarısının ne olması lazım? Sağ tarafında da tam kare var. O zaman yarısı tam kare olan buradaki sayılardan düşünelim. Mesela 146 desek kaç yapıyor? 73 olmadı. 150 desek 75, 160, 80, 162. Evet arkadaşlar bunun yarısı da tam kare olacakmış.
Tam kare olacak. O halde yarısı tam kare olan sayımız kaç oluyor arkadaşlar? 162 olacak. Bakın 144'ten büyük, 169'dan küçük olan tam kare sayımız kaç? 162 oldu cevabımız. Evet, 12 tane tam kare dedi. Ne yaptık? Birden 12'ye kadar olan tam kare sayılarımızı yazdık. Güzel bir soruydu. Kısa bir soruydu. Evet. Bir üçüncü sorumuz. Raf uzunluğu 5 üzeri 3 cm olan kitaplığın bir rafında kapaklar hariç 3 üzeri 5 sayfalık 2 üzeri 4 adet kitap bulunmaktadır. Raftaki kitapların ön ve arka kapaklarının her biri 2 üzeri eksi 2 cm, sayfaların her birisi 6 üzeri eksi 2 cm kalınlığındadır. Buna göre bu rafta kaç santimetrelik bir boşluk kalmıştır diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle dikkat edelim. Kitaplığımızın uzunluğu ne kadar? 5 üzeri 3. Hemen şöyle yazalım. 5 üzeri 3 125 santimetreymiş bizim kitaplığımız. Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Kitap rafında kapaklar hariç 3 üzeri 5 sayfalık 2 üzeri 4 adet kitap varmış. Şimdi 2 üzeri 4 tane kitap var. Ve bunların her birinin kapak kalınlığı ne kadarmış? 2 üzeri eksi 2 santimetre. Yani ön ve arka kalınlığını düşünelim. 2 üzeri eksi 2 demek arkadaşlar. Üstteki eksi ne anlama geliyor? Sadece sayımıza takla attırıyordu. 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4 olacak. 1 bölü 4 ön kapak, 1 bölü 4 arka kapak. Topladığımız zaman bu ne olacak? 2 üzeri 4 kaç yapacak? 2 bölü 4 1 bölü 2 oldu. Bu da 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri eksi 1'den 2 üzeri 3 oldu kitap kapaklarımızın kalınlığı. Sonra ne diyor? Sayfaların her biri 6 üzeri eksi 2 santimetreymiş. 6 üzeri eksi 2 santimetre. Kaç kitabımız var arkadaşlar? 305 sayfalık 2 üzeri 4. 305 sayfamız bir kitap ve 2 üzeri 4 tane kitabımız var. Ve sayfaların her biri de 6 üzeri eksi 2 santimetre. Şimdi bu işlemimizi yapacağız. Burada ne yapalım? 3 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 4. Hatta şunu da ayıralım arkadaşlar. 3 üzeri 5, 2 üzeri 4, 6'yı da 3 üzeri eksi 2 ve 2 üzeri eksi 2 diye parçaladığımızı düşünelim. Şimdi çarpmamızı yaparken ne yapacağız? 3 üzeri 5, 3 üzeri eksi 2 ne oldu? 3 üzeri 3. 2 üzeri 4. O halde 2 üzeri 2, pardon, düzeltiyorum hemen şunu. 2 üzeri 2. Bu çarpmamızı yaptığımız zaman ne olacak? 3 üzeri 3 27, 4 daha 54, 108 santimetre.
Kapaklarımız ne kadardı? O da 8 santimetreydi. Toplam kalınlık ne kadar oldu? 108 artı 8 eşittir 116 santimetre. Ve bizim rafımız 125 değil miydi? 125'ten ne yapıyoruz? 116'yı çıkarttığımız zaman 9 santimetre olarak cevabımızı bulmuş olduk. Evet. Bir başka sorumuz. 256 mm uzunluğundaki vida dürmeye başlanıyor. Buna göre soldaki vida tamamen tahtaya saplandığı anda sağdaki vidanın kaç milimetrelik kısmı dışarıda kalmıştır? Şimdi arkadaşlar soldaki vidamız bir tam tur döndü, ne kadar gidiyor? 2 milimetre gidiyor. Ve vidamızın boyu ne kadar? 256 milimetre. O zaman 2 üzeri 6'yı ben ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. Neden? Acaba kaç tur attığımızda vida tamamen gelecek? O 2 üzeri 5 tur attı arkadaşlar. Peki 2 üzeri 5 tur attı ve tamamen tahtaya saplandı. Diğeri de 2 üzeri 5 tur atacak çünkü aynı anda aynı zamanda atıyor. O zaman 2 üzeri 5 çarpı 1 bölü 4. 2 üzeri 5 arkadaşlar 32, 4'e bölünüz 8. Demek ki bu da ne kadar yol almış? 8 santimetre yol almış. Aralarındaki fark ne olacak? 40 santimetreydi. 8'i tahtanın içine geldiği için 40 eksi 8 eşittir 32 santimetre. Cevabımız 32 santimetrede arkadaşlar, buradan 2 üzeri 5 olacağı için cevap Ceyhan seçeneğimiz. Şimdi arkadaşlar burada yeri gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Özellikle soruları çözerken okumadan kaynaklı küçük küçük gözden kaçan hatalar büyük sonuçlar doğurabiliyor. Örneğin milimetre veya santimetre birimler arasında farklılıklar soruluyor sorularda. Lütfen buna dikkat edin. Sorunun başında santimetre ile başlıyor. Hatta arada desimetre, daha sonra da cevabı milimetre cinsinden istiyor. Bu aradaki ayrıntılara dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü en çok korktuğum şey, öyle öğrenciler var ki çok güzel, çok çalışıyor ama bir anlık dalgınlık. Bazen gerçekten bunu herkes yapabilir. Normal bir durum ama azami gayret göstererek bundan kurtulmaya çalışalım. Evet.
Bir oyuncakçı 62 mm uzunluğundaki oyuncak arabaların bir kısmını aralarında 19 mm mesafe olacak şekilde bir rafa aşağıdaki gibi dizmiş. Bu oyuncakçı geriye kalan oyuncak arabaları uzunlukları aynı olan 8 rafa daha dizmiştir. Bir rafın uzunluğu 3 üzeri 6 mm olduğuna göre oyuncakçının raflara dizdiği toplam oyuncak araba sayısı ne kadar diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buraya bir bakalım. Arabamız ne kadarmış? 62 mm. Hemen şöyle yazıyorum. Bir arabamız 62 mm. Artı araya da 19 mm'lik bir boşluk verdik mi? Verdik. 62, 19 daha kaç oldu? 2, 9 daha 1, 6, 7, 81. Şimdi 81, ya bakın şurası şöyle düşünün, 81 gidiyor. Bizim rafımız ne kadar uzunluktaydı arkadaşlar? Rafın uzunluğu 3 üzeri 6. Peki 3 üzeri 6'yı 81'e yani 3 üzeri 4'e bölelim. Ne oldu? 3 üzeri 6, 3 üzeri 2 çıktı. Yani bir rafa ne çıktı? 3 üzeri 2 yani 9 tane araba dizebiliyoruz. Peki kaç rafa dizmişiz? 8 raf. O halde 8 çarpı 9. Bakalım. 72. Burada bir sıkıntımız oldu. Hemen bir bakalım. Evet. 72. Arkadaşlar 8 rafa daha. Bakın buradaki daha kelimesi ne yapıyor? Bizi şaşırttı bir an için. 72. İlk başta 9 tane olduğu için ne yapacağız burada? 72 artı 9 81 yani 3 üzeri 4 araba diyeceğiz. Arkadaşlar üslü sayılarla ilgili beklediğim sorulardan bir tanesi bilimsel gösterim sorusu. Muhtemelen sorulacak. Çünkü hem çözümleme oluyor hem çok büyük çok küçük sayılar içeriyor. Bu yüzden bu konuya dikkat etmenizi istiyorum. Bilimsel gösterim ne olacak arkadaşlar? A çarpı 10 üzeri n olarak tanımlıyoruz. Buradaki A sayımız 1 ile 10 arasında olması gereken bir sayı. Şimdi şöyle bir soruda bakalım ne diyor. Şekilde kalınlığı 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 milimetre metre, kütlesi 45 çarpı 10 üzeri eksi 6 kilogram olan kare prizma şeklindeki tahta bloklar kullanarak şekil 2'deki 12 çarpı 10 üzeri eksi 3 mm yükseklikte bir yapı oluşturuluyor. Buna göre şekil 2'de oluşturulan yapının kütlesinin kilogram cinsinden uzak gösterimi nedir? Şimdi dikkat ederseniz kütlemiz, yüksekliğimiz ne kadar? 12 çarpı 10 üzeri eksi 4. 12 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü arkadaşlar kaç, bir tanesinin yüksekliği ne kadar? 3 çarpı 10 üzeri eksi 4.
10 üzeri eksi 4. Hemen bakalım. 12 3'e böldük. 4. Bu da ne olacak arkadaşlar? 10 üzeri eksi 3. Eksi. Aman dikkat, bakın iyi ki böyle bir soru geldi. Bölme işlemi yaparken şu hata çok oluyor. Bir çıkarma işleminin eksi, bir de sayının kendi eksisi arkadaşlar. Çıkarma işleminin eksi ve sayının kendisi eksi ne olacak bu? Artı olacak. Yani 4 çarpı 10 üzeri 1 olacak arkadaşlar. Yani 40 çıkacak. Ve şurada şunu söylemek istiyorum. Eğer bir negatif sayıyı bir yere yazacaksanız ne olur? Yalvarıyorum size, parantez içinde yazın. Normal işlem yaparken veya herhangi bir şeyde hiç fark etmez. Mutlaka negatif bir sayı yerine yazarken eksi parantez içine alarak yazın ki çıkarma işleminin eksisiyle sayının kendi eksisi karışmasın. Özellikle negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif oluyor. Ne zaman? Negatif parantez içinde olduğu zaman. Ve biz genelde ne yapacağız? Aksi söylenmediği zaman, eğer kendisi vermediyse negatif sayıyı bir yere yazarken mutlaka parantez içinde yazacağız. Arkadaşlar 40 tane bloğumuz var. Şimdi bir tanesi ne kadarmış bunun? 45 çarpı 10 üzeri eksi 5. O halde hemen yazalım. 40 tane var. 45 çarpı 10 üzeri eksi kaç dedik buna? 5. Şimdi arkadaşlar şu 4 çarpı 10 üzeri 1 diye ayırayım ki işim kolay olsun. 45'lerle falan çarparken uğraşmayalım. 4 kere 45 kaç yapar? 2 tane 90, 180 çarpı 10 üzeri eksi 4. 18 çarpı bu arkadaşlar 180 küçüldü. 10 üzeri eksi 4 büyüyecek. 10 üzeri eksi 3. Ne diyor? Kilogram cinsinden diyor. Kilogram cinsinden 18 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü ben bunu küçültüyorum. 1,8 10 üzeri eksi 2. Cevabımız Adana olarak çıktı. Evet arkadaşlar, bugün üslü sayılarla ilgili sorular çözmeye çalıştık. Umarım yararlı olmuştur. Arada söylediğim dipnotlara lütfen dikkat edin. Bakın negatif sayılar dedik. O önemli. Çok korkuyorum böyle bir hata yapmanızdan, gözden kaçabiliyor. Birimlere dikkat edin. Birimler ne olacak? Metre verir, desimetre isteyebilir, desimetre verir, milimetre isteyebilir. Lütfen bunlara dikkat edin. Soruyu bitirdikten sonra arkadaşlar lütfen son cümleyi gerekirse bir daha okuyun ki senden ne istediğini gözden kaçırma. Bazen x'e değer verip x'i buluyoruz. X'i bulduğumuz şeyi de şıklarda görüyoruz ve hemen işaretliyoruz. Oysa ki istediği şey başka olabiliyor. Bunlara lütfen dikkat edin. Başka bir soru çözümümüzde buluşmak